Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe ders kitabı 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149 ve 150. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz İskarpin Amca. İlk sorumuzdan başlayalım. Büyüdüğünüzde hangi mesleği yapmayı düşünüyorsunuz? Ben büyüyünce bir kaptan olmak isterdim. Kaptanlar geniş okyanuslarda, engin denizlerde yol alırlar. Farklı ülkeleri görme gibi imkanları olur. Kaptanlığın dışında olmak istediğim mesleklerden bir tanesi de subay olmak. Subay olup ülkemi terör mücadelesinde savunmak isterdim. Terörle mücadelede en ön safta da yer almak isterdim. Okuma sırasında noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Evet, dikkat ediyorum. Metnin 13 ve 14. paragraflarını tekrar okuyunuz. Paragrafların yazı karakterleriyle yazılmasının nedeni ne olabilir? Önemli noktalara dikkat çekmek için olabilir. Resimlerde sözcükleri oklar yardımıyla eşleştiriniz. İskarpin, çıngırak, kırkyama, bot, tramvay, çekiç ve düğme var. İskarpin amcanın işi neymiş? İskarpin yapma, ayakkabı yapma ve tamir etmeymiş. İskarpin amca mesleği kaç yıldır yapıyormuş? 40 yıldır yapıyormuş. İskarpin amcanın işleri neden eskisi kadar iyi değilmiş? Zamanla istek üzerine iş yapan küçük ayakkabı mağazalarının yerini fabrikalar üretilmiş ve hazır ayakkabılar satan büyük mağazalar aldığı için eskisi kadar iyi değilmiş. İskarpin amcanın bulduğu yeni fikir neymiş? İsme göre ayakkabılar yapmakmış. Yeni fikir sayesinde İskarpin amcanın işlerinde nasıl bir değişiklik olmuş? İşleri artmış. İskarpin amcanın yeni tasarım ayakkabıları halkın davranışlarında ne gibi değişikliklere yol açmış? İnsanlar hemen kaynaşmaya ve sohbet etmeye başlamışlar. İskarpin amca yeni tasarım ayakkabılarından oluşan sergiyi neden mahallenin en gri yerine açmış olabilir? Renkli ayakkabılarının gri renk üzerinde daha dikkat çekeceği için olabilir. <clears throat> Kendiniz için nasıl bir ayakkabı tasarlardınız? Sıcak günlerde ayaklarımızın nemlenmesini engelleyecek ve klima etkisi yapabilecek bir ayakkabı tasarlardım. Öyküdeki özel adları ve tür adlarını ilgili başlık altında listeleyiniz. Özel adlar İskarpin amca, Gül Hanım, Ebru Hanım, Lale Hanım, İnci Hanım, Oya Hanım. Tür adları ayakkabı, çekiç, fabrika, mağaza, dükkan, gazete, dergi.
Para biriktirmek, tasarruflu olmak vatandaşlık görevleri midir? Neden? Tasarruflu olmak insan olarak yapmamız gereken bir görevdir. Para biriktirmek insanın içinde bulunduğu duruma göre değişebilir. Bazı insanlar birikim yapmayı severken bazı insanlar birikim yapamazlar. Para biriktirmek biraz da alışkanlık meselesidir. Para biriktirmekse bize verilen parayı idareli kullanmalı, boş yere harcamamalıyız. Tasarruflu olmayı her zaman huy edinmeli, israf etmekten kaçınmalıyız. Öyküde geçen bazı sözcükler aşağıda verilmiştir. Bunların eş anlamlarını bulup birer cümlede kullanınız. Ayakkabı kelimesi kundura. Bayram için aldığı kunduraları başucuna koydu. Yıl, sene, gelecek sene ortaokula başlayacaktı. Zaman, vakit, derslerinde vaktini planlamak için ailesinden yardım aldı. İstek, arzu, arzularını gerçekleştirmek için çok çalışıyordu. İsim, ad, çocuğun adını dedesi koydu. Gereksinim kelime, gereksinim ihtiyaç, okullar ihtiyaçlarını karşılamak için annesinden para aldı. Vitrin, camekan, yeni sözün ürünler camekanda sergilendi. Armağan, hediye, doğum gününde aldığı hediyelere çok sevindi. Yürek, kalp, annesini görünce sevinçten kalbi hızlı hızlı attı. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.